Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz göç türleri ve göçün nedenleri. Peki nedir bu göç? Bir ilk önce buna bakalım. Göç dediğimiz şey aslında her gün binlerce insanın kendi vatanından, topraklarından, annesinin, babasının diyarından kalkıp başka bir yere yapmış oldukları harekettir. Bu insanlar niye aslında bu topraklardan kaçıyor, bu topraklardan gidiyor? İlk önce onun sebebine bakmak gerekiyor. Tabii ki her birisinin kendisine göre farklı bir sebebi var. Kimisinin ekonomik, kimisinin sosyal, kimisinin siyasi, yani her birisinin aslında farklı sebepleri var. Aslında amaçlarına baktığımızda ortak bir amaçta birleşiyorlar. Peki amaçları ne bunların? Yaşamak. Aslında daha insanca bir yaşam istiyorlar. İstedikleri tek şey bu. Şimdi buna baktığımızda dünya üzerindeki göçlere bir bakalım. Türleri, nedenleri neymiş? Onlara bir bakalım. Dünya üzerine baktığımızda gençler şuraya bir hemen başlayalım. Göç neydi? İnsanların herhangi bir sebepten dolayı yaşadıkları yeri terk edip başka bir yere kalıcı bir şekilde gitmesidir. Buna göç diyoruz. Kalıcı bir şekilde gitmesi olayına biz göç diyoruz. Dönmemek üzere gidiyor. Tabi gittik, çıktık gittik. Sebepleri neydi bunun? Niye gittik aslında? Birincisine baktığımızda bakın kökenlerini bilmemiz gerekiyor. İnsanların niye gittiler sebebini bilmemiz gerekiyor. Doğal afetlerden dolayı insanlar kaçıyor. Volkanizmadan, kuraklıktan, erozyondan, depremlerden, selden, taşkından, fırtınalardan dolayı insanlar kendi yerlerinden göç etmek zorunda kalıyorlar. Bunlardan en önemlisi aslında iklim. İklim hemen hemen doğal afetlerden en önemli olan zaten iklimdir. İnsan hayatını en çok etkileyen, şekillendiren. İklime baktığımızda gençler, Orta Asya'da birazdan işleyeceğiz. Hani kavimler göçüne sebep olan özellikle Orta Asya'daki Türklerin göçlerinin temel sebebi neydi? Aslında en büyük sebep iklimdi. Oradaki kuraklığın meydana gelmesiyle birlikte tabii bu insanlar hayvancılık ve tarımla geçiniyorlar. Genellikle hayvancılıkla geçiniyor. Kuraklık başlayınca otlaklar bitiyor, su bitiyor. Nüfus da arttığı için artık bir şeyler yetmemeye başlıyor ve oradaki Türkler artık dünyanın dört bir tarafına dağılmaya başlıyorlar. Yani kuraklık etkili. Erozyon toprak kaybına sebep oluyor, verimsizliğe sebep oluyor. Su kıtlığına baktığımızda şu anda Afrika özellikle bu konuda en çok sıkıntı çeken yerdir. Ama bu sıkıntı yavaş yavaş bize de geliyor. Farkında değiliz. Pek de umurumuzda da değil gibi gözüküyor. Sanki su hiç bitmeyecekmiş gibi. Ancak su bitecek bir gün bizim de halimiz Afrika gibi olacaktır. Toprağın verimsizleşmesi, depremler çok fazla sebep olmaya başladı. Özellikle Van depreminde baktığımızda ya da işte Gölcük depreminde, Marmara'daki depremlere falan baktığımızda depremden sonra şehirler bildiğiniz boşalıyor, hayalet şehirlere dönüyor. Sel ve taşkınlara baktığımızda Güneydoğu Asya'da çok etkili olan bu sel ve taşkınlar yine şehirlerin boşalmasına sebep olabiliyor.
Bir diğeri siyasi nedenler. Son zamanlarda aslında en çok etkili olan bu ve görüyoruz. Çevremizde özellikle Orta Doğu'da gelişmiş olan ülkelerin bitmek tükenmek bitmeyen o arzuları, istekleri, yani bu ülkeler üzerindeki emellerinden dolayı bu ülkelerde hep bir çatışma vardır. Ya işte oradaki ülkelere baktığımızda bir Körfez Savaşı, İran-Irak Savaşı, ondan sonra İsrail ve Arapların savaşı, en son ise Suriye'deki iç çatışmalar ve buradaki savaşlar. Baktığımızda hep insanları aslında zorunlu bir şekilde göçe zorluyorlar. Mübadele göçleri, burada savaşlar var. Mübadele göçü çok önemlidir. Mübadele göçü özellikle Hindistan ve Pakistan arasında yaşandı. Türkiye ile Yunanistan sorularda en çok gelen zaten Türkiye ve Yunanistan arasındaydı. Neydi? Aslında bir anlaşmayla nüfusun yer değiştirmesi olayıdır. Yani Türkler, işte Türkiye'de olan Yunanlılar, Rumlar Yunanistan'a, orada yaşayan Türkler ise nereye? Türkiye'ye getirildi. Nüfus yer değiştirdi bir anlaşmayla. Siyasi baskılardan dolayı gidiyorsunuz mesela İsveç, Norveç, Finlandiya gibi ülkelere gidebiliyorsunuz, sığınıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim can güvenliğim yok, benim nasıl diyeyim düşünce özgürlüğüm yok. Oralara sığınıyorsunuz ve onlar da sizi kabul edebiliyorlar. Sınır değişikliklerine baktığımızda bir ülkenin başka bir ülkenin toprağını fethetmesi özellikle eskiden çok fazla oluyordu. Tabii ki hani Osmanlı zamanında düşündüğümüzde Osmanlı'nın o zamanki topraklarını bir de bugünkü toprakları düşünün. İç karışıklıklara en iyi örnek şu anda Suriye diyebiliriz. Ekonomik nedenlerden dolayı buna en iyi örnek gençler özellikle Almanya, ben yazayım şuraya. Almanya, Türklerin yoğun bir şekilde Almanya'ya göç etmesi. Buna en iyi örnek budur. İş imkanlarından dolayı doğal zenginlikleri falan diyor. Aslında en büyük sebep iş imkanıdır. İnsanlar bu alanlara gidiyor. Sosyal kişisel nedenler ise eğitim, dini, kültürel, sağlık, daha iyi yaşam tercihi. Ama burada en çok dikkat etmeniz gereken şu ekonomikte iş imkanları, siyasi nedenlerde özellikle savaşlar, mübadeleler, bunlar çok önemli. İklimde doğal kökenini ayırmanız gerekiyor. Doğal mı, siyasi mi, ekonomik mi? Bunları yapmamız gerekiyor. Şimdi gelelim bir diğeri önemli olan asıl özelliklerden bir tanesi. İtici neden nedir? Çekici neden nedir? Göçe sebep olan. İtici sebep dediğinde bir şey size buradan çık git diyorsa, ya kötü olan bir mekanın kötü olan bütün özellikleri iticidir. Ve bir mekanda da insanları kendine çeken bütün olumlu özelliklere de ne diyoruz? Biz çekici faktör diyoruz. Yani kalktık biz nereye gittik? İşte İstanbul'a gidiyor. Bütün herkes İstanbul'a gidiyordu. Niye? Taşı, toprağı, altın. Herkes oraya gidiyordu eskiden. İş imkanları çok fazla, sağlık, eğitim, ulaşım hizmetleri daha iyiydi diye herkes oraya gidiyordu.
Köylere baktığımızda köylerdeki altyapı yetersiz. Nüfus çok fazla artmış. Tarım alanları bölüşülmüş miras yoluyla. Tarımda makineleşmeyle bağlı olarak artık insanlar çalışamıyor ve insanlar ne yapmak zorunda kalıyor? Oradan göç etmek zorunda kalıyor. Size itici sebep dediğinde ne kadar olumsuz şey varsa söyleyebilirsiniz. Olumsuz. Olumsuz olanlar itici, olumlu olan bütün özelliklere de biz çekici faktör diyoruz. Yapıldığı yere göç türlerine diyoruz ya, göçlerin çeşitleri falan var. Hani işte yapıldığı yere göre göçler, sürekli göçler, istek durumuna göçler, yapıldığı yere göre göçler, iç göç mü dış göç mü? Buradan gelecek soru aslında şu. Size soracakları bakın. Diyecekler ki iç göç nüfusu arttırır mı, arttırmaz mı? Aslında en önemli soru şu. Şimdi Türkiye'den Almanya'ya giden nüfus, evet, ülkedeki nüfusu azaltır. Ancak Diyarbakır'dan kalkıp İstanbul'a giden nüfus Türkiye nüfusunun da herhangi bir değişikliğe sebep olmaz. Bakın burayı iyi anlamanız gerekiyor. İç göçlerden nüfus artmaz veya azalmaz. Çünkü ülke içerisinde ne yapıyorsunuz? Dolanıp duruyorsunuz. Ülkenin dışına çıkmıyorsunuz. Ama dış göçlerde nüfus değişikliği oluyor. Bu bir önemliydi. Geldi sürekline göre göçlere baktığımızda sürekli göç, geçici göç, sürekli göç. Siz bir yere bir gittiğinizde bir daha gelmemek üzere gidiyorsanız sürekli göçtür. Ancak gittiniz, ben gittim Antalya'ya, orada kaldım diyelim. Orada kaldım, biraz tatilimi yaptım, geri geldim. Bu geçici göçtür. Gittim Ordu'ya fındık toplamaya gittim, fındıkları topladım, geri geldim. Gittim Adana'ya, Urfa'ya, o bölgelerde pamuk topladım. Pamuk işçileri falan var biliyorsunuz. Gittik, pamukları topladık, iş bitti, geri döndüm. Yine ne oldu? Geçici. Belli bir süreliğine gitmişsin, sürekli değil. İstek durumuna olan göçlere ise gönüllü göç. Kişi kalkıyor, ben İstanbul'a gitmek istiyorum diyor. Niye? Ekonomik sebeplerden daha iyi iş imkanları var, sağlık, eğitim hizmetleri var, ben oraya gitmek istiyorum diyor. Kişinin kendi aslında özgür iradesiyle vermiş olduğu bir karardır bu. Ancak zorunlu göçte özellikle mülteci savaş sonucunda, baskı sonucunda insanlar kaçmak zorunda kalıyor. Bakın, birisinde istekle gidiyorsunuz, bir diğerinde ise kaçmak zorunda kalıyorsunuz. Canınızı kurtarmaya çalışıyorsunuz. Buna da zorunlu göç diyoruz. Suriyelilerin yaptığı göçe aslında ne diyebiliriz? Biz buna zorunlu göç diyebiliriz. Tarihte meydana gelen büyük göçlere baktığımızda bazı önemli büyük göçler vardır. 1. Orta Asya'da Türklerin yaptığı göçler. Bu insanlar niye kaçmıştı? En önemli özellik aslında şuydu. Birincisine baktığımızda soru nasıl gelebilir? Türklerin Orta Asya'da göç ettikleri yerler nereleridir ya da değildir? Soru o şekilde gelebilir. 2.
Göç etmelerinin sebepleri nelerdir diye sorabilirler. Bir, en önemli neydi? İklim değişikliği çok önemliydi. Bu insanlar hayvancılık yapıyordu genellikle. İklim kuraklaşınca hayvanlara otlak bulamadılar. Hayvanlara otlak bulamayınca göç etmek zorunda kaldılar. Kuraklık başlayınca su da azaldı. Ne oldu? Nüfus da çok fazla artınca su da yetmeyince yine göç. Bir diğeri Çin'in baskıları vardı. Kendi içerisindeki, kendi içlerindeki işte boyların birbirleriyle çatışmaları vardı. Yine insanlar oradan göç etmek zorunda kaldılar. Peki nereye gittiler? Onu bilelim. Bakın. Hani söylediklerinden genellikle nerelere gitmediler diye bazen sorular geliyor gençler. Avustralya şu tarafta kalıyor. Avustralya'ya gitmediler. Şu adalara falan gitmediler. Nereye gittiler? Hindistan'a gittiler. Çin'e gittiler. Sibirya'ya gittiler. Rusya'nın bazı bölgelerine, özellikle Avrupa'ya gittiler. Anadolu'ya geldiler. Bunu bilelim. Afrika, Arap Yarımadası, ABD, bir de neresi kaldı? Avustralya kıtasına, Antarktika falan gitmedi. Avustralya, Antarktika, ABD, Afrika kıtalarına pek gitmediler. Bu göçle. Bu Türklerin Orta Asya'daki göçlerin sebebiydi. Türkler Avrupa'ya doğru gidince burada yaşayan bazı kavimler vardı. Bu kavimlerde ne yaptılar? Batıya doğru hareket ettiler. Bu da neyi oluşturdu? Kavimler göçünü. Kimler vardı orada? İşte Vizigotlar vardı, Anglo-Saksonlar vardı. Ondan sonra Franklar, Slavlar, Vandallar, bir sürü şey vardı, ırk vardı. Aslında şimdiki Avrupa'nın temellerini oluşturan onlardı. İşte Vizigotlar galiba İtalyanlardı. İşte Vandallar, İspanyollar falandır. Anglo-Saksonlar daha çok İngilizler falandır. Bunlar oluşturuyor. Bunlar da kendi yerlerinden Avrupa'ya doğru, yani Avrupa'nın batısına doğru hareket etmeye başladılar ve birbirlerini zorlamaya başladılar. En sonunda bunun sonucunda ne oldu? Roma İmparatorluğu ikiye ayrıldı. Kavimler göçünün sebebi Türklerin Orta Asya'dan gelip şuraya gelmesi, buralara yerleşmesi özellikle. Bunlar buraya gelince buradakilerini de ileriye doğru ittiler ve burada bir hareket meydana geldi. Bu kavimler göçü. Gelelim bir diğer göç, yeni dünyaya göçler. Yeni dünya dedikleri ne acaba? Şimdi yeni dünya dedikleri şu. İnsanlar ilk zamanlarda şeyden hani nasıl diyelim, şu haritamıza bir gelelim. Nereyi biliyorlar? Aslında şurada anlatabiliriz. Bakın, Asya var biliyorlar. Afrika var. Tamam. Ondan sonra neresi var? Asya ve Afrika'yı, Avrupa var. İnsanlar genellikle burada yaşıyorlar. Yani dünyadaki karaların aslında bu kadar olduğunu zannediyorlar. Ama daha sonraki coğrafi keşiflerle işte Kristof Kolomb, Magellan gibi böyle Bartolomeu Diaz, Vasco da Gama gibi kaşiflerin gidip bir yerleri keşfetmesiyle ne oldu? Yeni yerlerin olduğu ortaya çıktı. İşte bu yeni bulunan yeni yerlere de yeni dünya karaları denildi. Peki bu yeni dünya karaları Kuzey Amerika, Güney Amerika, bir diğeri ise Okyanusya dediğimiz Avustralya. Buraları keşfedildi. Evet, yeni dünya karalarımız da bunlardı. Şunu da ben söyleyeyim bu ara geçmeden. Şimdi Kuzey Amerika ve Güney Amerika dedik ya. Kuzey Amerika'ya kimler gitti? Güney Amerika'ya kimler gitti? Şimdi Kuzey Amerika'yı şu şekilde çizdiğimizde, şu şekilde geldiğimizde burası da işte Güney Amerika olsun. Kuzey Amerika'ya gidenler özellikle İngiliz ve Fransızlar gitti. Fransız. İngiliz ve Fransızlar buraya gitti. Kuzey Amerika'ya. Güney Amerika'ya kim geldi? İspanya, İspanyol ve Portekiz. Kuzey Amerika'ya Fransız ve İngilizler, Güney Amerika'ya İspanyollar ve Portekizler gitti. Şu anda baktığımızda da zaten Güney Amerika'nın büyük bir kısmı İspanyolca ve Portekizce konuşuyor. Zaten Kuzey Amerika İngilizce konuşuyor. Göçlerin türlerine baktığımızda göçlerin türleri neler? Bir işçi göçleri var. Şuraya yapmıştık aslında. İşçi göçleri var. Hani ekonomik sebeplerden dolayı yapılan göçler. Mübadele göçü Türkiye ve Yunanistan arasında yaşanmıştı. Nüfus değiş tokuşukluğu belli bir şeyle, antlaşmayla yapılmıştı. Beyin göçü, okumuş, aslında kendini geliştirmiş olan insanlar bazen kendi ülkelerinde kendilerine nasıl kendilerini geliştirecek bir ortam bulamıyorlar. Mecburen ne yapıyorlar? Bu sefer gelişmiş ülkelere gidiyorlar. Burada bir tane ülke var. Bakmamız gereken önemli olan bir ülke var. Ona dikkat edeceğiz. Doğal afetlerden dolayı volkanizma, fırtına, kasırga gibi doğal afetlerden dolayı insanlar gidiyor. Sosyal baskılar ve savaşlardan dolayı insanlar yine göç ediyor. Bu da onların türleri. İşçi göçleri özellikle bakın. Türklerin özellikle Almanya'ya gitmesi. Bu sorularda çok fazla geliyor. Türkler özellikle hani 80'lerde falan iş falan olmayınca tabii ülke tam gelişmemiş, sanayi yok, işsizlik falan fazla. Almanya'ya, Afrika ülkelerine, Kuzey Afrika ülkelerine baktığımızda yine Arap ülkelerine doğru bir gidiş var. Bunun dışında Fransa, Belçika, Hollanda gibi ülkelere de gidiliyor. Temel sebep ekonomi. Mübadele göçlerine baktığımızda bakın şurada zaten görünüyor. Kimler kim arasında yapıldı? Türkiye ve Yunanistan arasında yapıldı. Başka baktığımızda yine Hindistan Hindistan, Pakistan arasında yine. Pakistan arasında yapıldı. Belki biliyorsunuz daha önce Hindistan, Pakistan, Bangladeş bunlar tek bir ülkeydi. Sonradan birbirlerinden ayrıldılar. Bangladeş ve Pakistan, Pakistan diye Hindistan'dan ayrıldılar. Sonra işte Bangladeş'te Pakistan'dan ayrıldı. Üç ülkeye bölündüler. Bunlar da kendi aralarında yine nüfus değişikliği yapmışlar. Beyin göçüne geldiğimizde dedik ya, kendi ülkesinde kendi gelişimini sağlayamayan, o ortamı bulamayan insanlar nereye gidiyor? Gelişmiş olan ülkelere. Peki bu gelişmiş olan ülkeler kimler? Bakın şu ülkelere baktığımızda beyin göçü veren ülkeler var, beyin göçü alan ülkeler var. Bu ülkeler beyin göçü veren ülkelerde aslında hani gelişmemişliğine bakıyorsunuz ancak bir tane ülke var burada. Öğrencilerin genellikle hani insanın kafasını gerçekten karıştırıyor. Kim? Dünyaya baktığımızda özellikle sermaye piyasasında sanayi piyasasını devlerinden bir tanesi, hatta sermayeye baktığımızda ABD'den hemen sonra gelen Çin. Çin'de şöyle bir durum var. Evet, Çin'de sanayi çok fazla, evet gelişmiş, teknoloji falan gelişmiş. Ancak orada insanların çok fazla olması ucuz iş gücünü ortaya çıkartıyor. Bir de çok fazla insan olunca aslında insanlar kendilerini geliştirebilecek ortam da bulamıyor. Daha iyi yaşayabilecekleri ortamlara gitmeye çalışıyorlar. Burada Çin'e dikkat edin. Diğer ülkeleri bir şekilde ortaya çıkartırsınız, bilirsiniz. İran'ın, Afrika ülkeleri, Orta Asya Türk Cumhuriyeti'nin gelişmediğini aslında hemen hemen herkes biliyor. Ancak sadece Çin burada insanın kafasını biraz karıştırıyor. Çin'in özellikle ne verdiğini, beyin göçü verdiğini bilin. En çok göç alan, beyin göçü alan ülkeler listeye baktığımızda zaten Şampiyonlar Ligi gibi. Bütün gelişmiş olan ülkeler orada. ABD, Kanada, Almanya, İngiltere, Norveç, İsveç, Fransa'sı, Avustralya'sı, bunların tamamı gelişmiş ülke. Doğal afet ve göçlere baktığımızda doğal afetlerin sebep olduğu göçler. Sel ve taşkınların en fazla sebep olduğu kuraklıkların, depremler. Depremler çok fazla ön plana çıkıyor. Sorularda özellikle kuraklık ve depremlerden çok fazla bahsediyorlar. Bunu bilelim. Kuraklığa baktığımızda en çok Orta Asya'daki işte Türklerin yapmış olduğu göç, Kuzey Afrika'nın özellikle Afrika'da yapılan göçlerin temel amacı, sebebi kuraklıktır. Depremler ise fay hatlarını ben önceki videolarda sık sık tekrar ettim. Fay hatlarının olduğu yerlerde depremler meydana geliyor ve insanlar yine buradan göç etmek zorunda kalıyorlar. Bunu da geçelim. Sosyal olaylar ve savaşlar bahsettik. Özellikle Suriye'den bahsettik ve bazen soruyorlar. Kendi ülkelerinden savaşlardan dolayı, baskılardan dolayı kaçmak zorunda kalan insanlara işte nasıl diyeyim verilen isim nedir? Mültecidir gençler. Onu da bilelim.
Şimdi gelelim bakalım ÖSYM ne sormuş. Bir de sorularına bakalım. Diyor ki Amerika kıtasının keşfinden sonra bu kıtalara 20. yüzyılın başına kadar yoğun bir göç hareketi yaşanmıştı. Bu göçlerin sonunda yeni devletlerin kurulması ise dünya tarihini değiştirecek gelişmelerin yaşanmasını sağlamıştır. Evet, insanlar oraya gittiler ama Avrupa'dakiler niye gitti? Ekonomik sıkıntılardan dolayı. Avrupa o zamanlar ekonomik sıkıntı çekiyor. Siyasi baskılardan dolayı kaçıyor insanlar. Çünkü o zaman insanlar da ne yapamıyor aslında? Kendi düşüncelerini özgürce yaşayamıyorlar. Bir diğeri işte hani orada işte ekonomik bazı kazanımlar elde etmek için gidenler var. Diyor ki bu göçlerin yaşamasında aşağıdakilerden hangisi etkisi daha fazladır? Toplumsal baskılardan kaçmak. Evet bu var ama en etkili olan kim diyor? Ekonomik fırsat yakalamak, inanç özgürlüğü yaşamak. Bakın toplumsal baskı var. İnanç özgürlüğü var. Ekonomik fırsat var. Macera tutkusu ve keşif var. Farklı kültürleri tanıma isteği çok fazla yok o ama diğer dördü kesinlikle sebeptir. Ama en etkili olan kimdir derse ekonomik sebepler en etkili olan budur. Şehirleşme, sanayi göç olgularının birbirleriyle sürekli etkileşim halinde oldukları göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Yoğun göç alan yerlerde şehirleşme hızı yüksektir. İstanbul'a baktığımızda neredeyse artık bu gidişle biz Boğaz Köprüsü'nün, işte İstanbul'da Çanakkale Boğazı'nı kapatacağız. Üstünü kapatıp her yeri yol yapacağız. Niye? Çünkü o kadar çok nüfus gidiyor ki İstanbul'a, Marmara'ya öyle bir göç var ki durduramıyoruz maalesef. Yanlış hamleler mi var artık, farklı bir şeyler mi yapmak gerekiyor bilmiyorum ama bir şekilde durdurmamız gerekiyor. Sürekli bir göç var, yetmiyor artık alan. Yani gittikçe şehir büyüyor. Sanayileşmenin geliştiği bölgelerde iş gücüne duyulan ihtiyaç fazla olduğunda bu bölgelere göç alır. Evet, çok fazla sanayi gelişiyor. Sanayi geliştiği için Almanya niye sürekli Türkiye'den bir şekilde insan göçü istiyor? Sebebi şu. Sanayileşme çok fazla, iş çok fazla, çalışabilecek insan yok ve sürekli oraya göç var. Doğru. Göç hareketleri sanayileşmenin başlıca nedenidir. Göç hareketleri sanayileşmenin başlıca nedeni ne değildir? Tam tersine sanayileşme göç hareketlerinin sebebidir. Bir yerde sanayileşme olunca işçi ihtiyacı artıyor ve insanlar oraya göç ediyor. Bu yanlış. Sanayileşen bölgelerde şehir sayıları ve nüfusları artmaktadır. Doğrudur. Şehirler çevresine göre sosyal, kültürel bakımdan birer cazibe merkezi olduğundan göç alır. Öyle bir şeyler evet doğrudur. Bu da etkili oluyor. Ama sanayileşme göçe sebep oluyor. Coğrafi keşiflerden sonraki süreçte aşağıdaki kıtaların hangisinde diğerlerine daha fazla insan göç eder? Bakın coğrafi keşifler. Coğrafi keşiflerle yeni kıtalar bulunmuştu. Kim gitmişti? Avrupalılar Kuzey Amerika'ya, Güney Amerika'ya, Avustralya'ya, hatta Afrika'nın kıyılarına bile yerleştiler bu insanlar. Nereden nereye? Afrika'dan Avrupa'ya değil. Afrika'dan Avrupa'ya özellikle hani köle niyetiyle daha çok sanayi geliştikten sonra insanları oraya götürdüler. Avustralya'dan Afrika'ya değil.
Afrika'dan Asya'ya değil, Asya'dan Avustralya'ya değil, Avrupa'dan Amerika'ya. Kuzey Amerika'ya İngiliz ve Fransızlar, Güney Amerika'ya İspanyollar ve Portekizler gitmişti. Harita üzerinde numaralandırılarak gösterilen alanların hangileri diğerlerine göre daha fazla beyin göçü vermektedir? Beyin göçü de vermektedir dediğinde gelişmemiş yerleri bulacağız. Peki nereyi bulacağız? Bakın gençler. Buraya baktığımızda Japonya'yı çıkarttığımızda, şu Japonya'yı ben bir çıkartayım. Şu alan Japonya'yı çıkarttığımızda Asya'da zaten beyin göçü alabilecek ülke kalmıyor neredeyse. Diğerleri hepsine beyin göçü veriyor. Şu şekilde gidelim. Afrika kıtası zaten gelişmemiş bir ülke. Bu da beyin göçü yine veriyor. Avrupa şu alanı da verdiklerinde Güney Amerika'da gelişmemiş. Ama Avustralya, Avrupa ve neresi? Amerika, Kuzey Amerika kıtası beyin göçü alan yerlerdir. Şıklarda 1 ve 2 beyin göçü alır. 3 ve 4 beyin göçü verir. Cevabımız o zaman ne olacak? Denizli olacak. Konumuzun sonuna geldik. Bir dahaki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.